Hoş geldiniz arkadaşlar. Kalıtım konumuzun olasılık ilkeleri ve gamet bulmasıyla devam ediyoruz. Öncelikle olasılık her zaman gerçekleşmeyen ancak gerçekleşmesi beklenen olaylardır. O yüzden bunlardan bahsederken biz olasılık üzerinden konuşuruz. Şansa bağlı olayın bir defa denenmesiyle elde edilen sonuçlar aynı olayın daha sonraki deneme sonuçlarını da etkilemez. Çünkü bunlar birbirlerinden bağımsız olaylardır. Yani havaya atılan bir metal paranın yazı gelme olasılığı bir bölü iki, tura gelme olasılığı da bir bölü ikidir. sekiz defa da atsak, dokuz defa da atsak bu atış sayısının artması yazı veya tura gelme olasılığını değiştirmez. dokuzuncu atışta yine bir bölü iki olasılıkla yazı, bir bölü iki olasılıkla tura gelmeye devam edecektir. Örneğin büyük A küçük a genotipine sahip bir bireyin A alleline sahip bir gamet oluşturma olasılığı nedir? Şimdi arkadaşlar buraya baktığımızda büyük A küçük A'yı gördüğümüzde bunlar iki çeşit gamet oluşturabiliyor. Yani ya büyük A oluşturacak ya da küçük A oluşturacak. Yani benim elimde iki tane allel varsa burada büyük A'nın gelme olasılığı da bir bölü iki, küçük A'nın gelme olasılığı da bir bölü iki olarak karşıma çıkıyor. Şimdi burada şöyle bir şey gösteriyoruz. Üreme ana hücresi mayoz geçireceği için dört tane hücre oluşturacak değil mi? Yani dört tane gametimiz var. Dolayısıyla büyük A gelebilir, büyük A gelebilir, küçük A gelebilir, küçük A gelebilir. Bunun olasılığı iki bölü dört, küçük A'nın gelme olasılığı iki bölü dört. Sadeleştikten sonra da bir bölü iki bulabiliyoruz. Aynı şekilde yukarıdaki gibi de yapabiliyoruz. Şansa bağlı iki bağımsız olayın aynı anda birlikte olma olasılığı bunların ayrı ayrı olma olasılıklarının çarpımına eşittir. Örneğin aynı anda havaya atılan iki metal paranın birinin yazı gelme olasılığı bir bölü iki, diğerinin tura yazı, yine yazı gelme olasılığı bir bölü iki. İkisinin de aynı anda yazı gelme olasılığı bunların ayrı ayrı çarpımına bağlıdır. Yani burada iki farklı bağımsız para var değil mi? Yani iki farklı olay var. Bu iki farklı olaydan işte birinin yazı gelme olasılığı da bir bölü iki, diğerinin tura gelme olasılığı da bir bölü iki çarpıyoruz. bir bölü dördü rahatlıkla bulabiliyoruz. Şimdi burada gamet bulmak istediğimizde burası önemli. Bunlar aslında bağımsız genlerde gamet bulma olayı. Nasıl yapacağız bunu? Buraya baktığımızda arkadaşlar öncelikle çözümüne de bakacağız tabii ki de. Bunlara ayrı ayrı bakacağız. Abi buradan büyük A'nın gelme olasılığı kaçtı? bir bölü iki idi. Ama bizden ne istemişler? Küçük A'nın. E, küçük A'nın gelme olasılığı da bir bölü iki idi.
Büyük B'nin gelme olasılığına bakıyorum. Bir büyük bir küçük var. E buradan da büyük B'nin gelme olasılığı bir bölü iki. Küçük C'ye bakıyorum. Burada arkadaşlar bir büyük bir küçük var. Dolayısıyla buradan bir bölü iki gelir. Çarparsanız bir bölü sekiz olabilir. Ama B'lerin ikisi de büyük B olsaydı o zaman ne olacaktı biliyor musunuz? Olasılığı bir olarak kabul edecektik. Yani büyük B büyük B'den gelebilecek tek gamet var. O da büyük B'dir. Şimdi farklı karakterlere etki eden allellerin farklı kromozom üzerinde bulunmasına bağımsız gen diyoruz. Yani arkadaşlar buraya baktığımızda A karakterini de vermişler, B karakterini de vermişler, C karakterini de vermişler. Bunların hepsi farklı kromozomlar üzerindeyse biz bunlara bağımsız gen diyoruz. Diploid canlılarda, yani iki N kromozomlu canlılarda bunlar çiftler halinde bulunur. Bu ne demekti arkadaşlar? Bir harften bir çift var. Yani iki tane var demek oluyordu. Ve bunlar gamet oluşumu sırasından ayrılır ve her birisi eşit olasılıkla yavrulara aktarılıyordu. Ve biz her bir gamete bu allellerden sadece birini gönderiyorduk. Şimdi homozigot baskın bir bireyde dört yavrunun, dört tane hücrenin hepsi ne oldu arkadaşlar? Büyük A geldi. Homozigot olduğunda küçük olsa da yine hepsi tek çeşit gamet gelecekti. Ama biz bunları heterozigot bir birey olarak alsaydık, büyük A, küçük A şeklinde alsaydık ne olacaktı arkadaşlar? Yine mayoz sonucunda dört tane hücre oluşacaktı. Ama bunların yarısında büyük A görürken yarısında küçük A görecektik. Değil mi? Yani yüzde elli olasılıkla büyük A, yüzde elli olasılıkla küçük A. Şimdiki ilk etaplarda bunları yüzde elli yüzde elli olarak görebilirsiniz ama size tavsiyem yine bunları kesir şeklinde yazınız. Bir karakter bakımından bağımsız genlere sahip heterozigot bireyler ise iki çeşit gamet oluşturur. Şimdi bir canlının genotipindeki heterozigot sayısı arttıkça oluşan gamet çeşidi de artar. Ve biz bu gamet çeşidini iki üzeri n formülüyle hesaplıyoruz. Ve buradaki n sayısı da heterozigot sayısı. Bakalım iki üzeri birden kaç çeşit gamet oluşabilirmiş? İki çeşit gamet olması lazımmış. Bakıyorsunuz abi, bir büyük A bir de küçük A geliyor. Hem de yüzde ellişer olasılıkla. O yüzden biz bu iki üzeri n formülünü olabildiğince gözlemleyeceğiz arkadaşlar. Örneğin bize burada bir genotipli bireyin mayoz bölünme sonucunu vermişler. Genler bağımsızdı ve biz bunları ne yapacaktık? iki üzeri m ile yine bulabilecektik. Heterozigot bir, heterozigot iki, heterozigot üç. O zaman bunlarda iki üzeri üçten sekiz tane heterozigot oluşabilir. Size gidip de arkadaşlar şöyle bir şey sormazlar. İşte bunlar gelir mi, bunlar gelir mi diye sormazlar da bunların sizden olasılıklarını isterler. Gelin arkadaşlar biz bunları bulalım. Büyük A'nın gelme olasılığı bir bölü iki idi.
Büyük B'nin gelme olasılığı da bir bölü iki idi. Büyük C'nin gelme olasılığı doğrudan birdi. Büyük D'nin gelme olasılığı da bir bölü iki idi. Mesela hepsinin büyük bir şekilde gelme olasılığı neymiş? bir bölü sekiz. Paydanın zaten oluşan gamet sayısıyla da aynı olmak zorunda arkadaşlar. Bu şekilde de sağlamasını yapabiliriz. Peki yanda verilen bir bireyin aşağıdaki gametlerden hangisi oluşabilir diyor. Şimdi büyük A küçük A, büyük B küçük B var, büyük C büyük C var değil mi? Abi dikkat edeceğiz. O zaman bizim bu taraflarda küçük C gibi bir şeyin oluşmaması lazım. Şimdi küçük C'yi gördüm. Buradan gitti. İki tane B'nin yan yana gitmemesi lazım. Buradan gitti. Çünkü şöyle olacak arkadaşlar. Oluşan gametlerde her harften bir tane olacak. Eğer birden fazla olursa orada arkadaşlar sıkıntı var. A var, B var, C yok. O zaman bu da gitti. Büyük A var, büyük B var, büyük C var. Olabilir. Küçük A var, olabilir. Ama bu sefer bakıyorum arkadaşlar B yok bu taraflarda. Buraya bakıyorum C yok. O zaman bunlar da olamadı arkadaşlar. Olabilecek tek gamet çeşidimiz Bursa'ymış. Bağlı genlerde gamet çeşidi bulmak istediğimiz zamanda ne yapacağız arkadaşlar? Burada verilen karakterler aynı genler üzerinde bulunuyorsa bunlara bağlı genler diyoruz. Homolog kromozomların ayrılması sırasında bu bağlı genler birbirlerinden ayrılmadan aynı gamete gittikleri için gamet çeşidi sayısı az oluyordu. Yani bağımsız genlerde biz iki üzeri n'e tüm heterozigotları yazıyorduk. Ama bağlı genler olduğunda ne yapacağız arkadaşlar? Bağlı geni bir heterozigot olarak sayacaksınız. Ama burada crossing over yoksa tabii ki de. Ama crossing over varsa arkadaşlar burada işte büyük A ile küçük A değişebileceği için, büyük B ile küçük B değişebileceği için tüm heterozigotları yazabiliyorsunuz. Yani burada şöyle bir şey yapıyorsunuz. Normal durumlarda buradaki büyük A küçük B A'ya baktığımızda bunlar abi hem crossing over'lı hem de crossing over'sız gerçekleşebiliyormuş. Ama baksanıza büyük A küçük B, küçük A büyük B'ye baktığımızda ise bunlar, bu ikisi sadece crossing over ile oluşabilir.
Mesela çok güzel bir soru olarak karşımıza çıkabilir arkadaşlar bunlar. Aşağıdaki gametlerden hangisi sadece crossing over'la oluşabilir gibi. Peki bunların sorularına bakalım. Büyük A, küçük A, küçük A, büyük B, küçük B, homozigot çekinik bir C, büyük D, küçük D var. Buraya bakıyoruz arkadaşlar. Şu genler bağlı. Büyük A, büyük B, küçük C, büyük D. Hemen karşısına bakıyoruz. Büyük A'yı kullanmıştım. Karşısına küçük A gelecek. Büyük B'yi kullanmışım. Karşısına küçük B gelecek. Bu homozigottu zaten. Buraya da geldi küçük D. Yani burada bize demişler ki crossing over olmadan kaç çeşit oluşur? iki üzeri n'i koyuyorduk. Ama crossing over yoksa biz ne yapıyorduk? Bağlı geni bir heterozigot sayacaktık. İyi de benim elimde zaten bunların hepsi tekli bir şekilde bulunuyor. O zaman benim elimde iki üzeri birden iki çeşit gamet oluşabilir. Büyük A oluşabilir. Büyük B, küçük C, büyük D ya da küçük A, küçük B, küçük C, küçük D oluşabilir diyor. Ama crossing over olduğunda kaç çeşit gamet var derse yazın abi tüm heterozigotları. O zaman ne yapıyoruz? iki üzeri heterozigot bir, heterozigot iki, heterozigot üç. iki üzeri üçten sekiz çeşit gamet oluşabilir diyoruz. Ve gençler böylelikle olasılık hesaplarını da hallettiğimize göre daha detaylı kalıtım konularına girebiliriz. Şimdilik kendinize iyi bakın. Anlamadığınız yerleri yoruma yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.